Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'an'ın Tedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, şimdi değerli kardeşlerimiz, burada bir olay var. Biz insanlara rukiye tek başına dinlenmez çünkü ağır musallatlı olan aktif hale gelir deyince insanlar bize inanmıyor. Ve nitekim bu insanlar kendilerine, ailelerine her türlü zarar verebilirler. Aynı zamanda cinnet denilen olay yerine gelebilir. Bakın. Çünkü kişi artık cin tarafından ele alınıyor. Kişi kendi bedeninde ne olduğunu anlayamıyor. Ne olduğunu bittiğini anlamıyor. Ben size en basit bir örnek vereceğim. Yani bu konu hakkında. Almanya'da bir ablamız var. Kendisi çok ağır musallatlı. Başka yerlere, başka hocalara gide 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 bu havvas ilmi, isim anne adı vere vere üzerine daha çok musallat ettiler. Havvas ilmi üzerine gittiği bu hocalar ona cin yüklemesi, cin bağlaması, hüddam verdiler, koruyucu verdiler derken tamamen şu anda çok tehlikeli bir duruma geldi. Kimseyle de yaşayamıyor. Tek başına evde ve rukyeciler ona kendi başına Kur'an dinlemesini, rukye dinlemesini söylüyorlar. Ve ben diyorum ki rukye tek başınıza dinlemeyin. Araba, özellikle araba, araç, onu bunu kullanıyorsanız, bu tarz şeyler kullanırken rukye dinlerseniz ve cin devreye girdiği an sizi ve ailenizi, arabadakileri, herkesi yoldan alır, savurtur. Allah muhafaza kaza yapar. Yani artık ne olacağını da bilemeyiz. Bundan size bir örnek vermek istiyorum. Bakın burada o Almanya'daki bacımızın durumunu size şöyle göstermek istiyorum. Kur'an-ı Kerim dinliyor. Şimdi iyi izleyin, iyi dinleyin.
Evet, size bu örnek olsun. Kapatıyorum. Çünkü 6-7 dakikalık bir olay. Ve gördüğünüz gibi sadece Kur'an-ı Kerim'i dinlerken şeytan devreye girdi. O duyduğunuz bir bacımızdır. Erkek değil. Sesi <laughs> bildiğiniz bayan sesidir normal olarak. Şimdi size ben bir şey daha göstereceğim. Canlı yayında Cinlerin devreye girmesini hiç gördünüz mü? Konuşurken insanlarla canlı yayında cinlerin devreye girip kişiyi ele alması. Biz size deyince dinlemeyin tek başınıza öyle rukye. Hasta iseniz, sıkıntınız varsa havvasçılara, hocacılara, muskacılara gidip isim, anne adı, doğum tarihi onları bunları verdiyseniz size cin yollarlar, yükleme yaparlar, bedene cin sokarlar, daha fazla cinlerle eve geri gelirsiniz. Neyse yavaş yavaş öğreneceksiniz inşallah. Bakın şimdi şöyle gösterelim. Şimdi buna geleceğiz. Önce bunu gösterelim. Bu canlı yayında bir bayan normal bir kadınla konuşuyor. Yanında da bir hoca var. Konu da cinler hakkında. Pakistan'da muhabbet sohbet. Kadın da aradı. Ha ben bunları yaşıyordum ediyordum falan diyor kadına. Ama bakın ne oluyor aniden.
जी बहन, बहुत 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 हमदर्दी है मुझे, मगर आप फरमाइए।
मैं बहुत ज्यादा मुझे डर लग रहा है।
हेलो, ये कुछ टेलीफोन लाइन में PCR ये कैसी आवाज है?
ये शायद लगता है कि उनको, हाँ, ये इनके ऊपर कुछ असर हो गया है। कौन हो आप?
प्लीज कोई देखे क्या हुआ इस लड़की को?
Ve kadın buna şok oluyor. Tabii ki kadın korktu.
ये कौन है आप, बताओ।
Gördüğünüz gibi kadın korktu. Şok oldu. Korktu bundan. Şimdi İngiltere'de canlı yayında Abu Muhammed hocamız, bu Abu Muhammed hocadır. Kendisi çok iyi bir insan. Kendisi Kur'an'a tam vakıf değil. Ama Arap. Cezayirli Arap'tır. Kur'an'a vakıf değil ama Kur'an-ı Kerim'i okuyor ve gönüllü olarak İngiltere'de bu işi başlattı ve dünyaca da tanındı. Bütün İngiliz hükümeti kendisine destek verdi. Televizyona çıktı, BBC'ye çıktı. Kitap üzerinden tane tane okuyor. Mahrecli, tevhicli, uçmayla değil, tamam mı? Ama şu anda dünyanın en iyi rukyecilerinden biridir. Bu kişiye rukiye yaptırmanız için 8-9 ay önceden randevu almanız lazım. İyi izleyin. Şimdi televizyondalar.
I'd like to ask Brother Abu Muhammad, you know when people go to see these pirs, they jump in without doing Salat al-Istikhara. I personally have had an experience where I've done Salat al-Istikhara to go and see someone in India, and it came.
Şimdi bakın bacımız burada Hindistan'da gidip bazı hocaları görüp vef, tılsım, hava ilimleriyle uğraşan ve cinleri bedene sokup cinlerle tedavi yapmaya çalışan kişilerden bahsediyor. Ve bakın kendi başına gelen olayı anlatıyor ve bakın ne olacak canlı yayında.
Back unfavorable.
I was told to open up the visa that was sent to me by him, and the tickets for the visa, everything was already prepared. But then when the visa were opened, we'd seen that in the taweez there was like one man standing with the left hand forward, left foot forward, Allah's name on the left leg.
Evet, şimdi burada anlattığı şey yapılan muska, muskanın içindeki resim. Resimin içine Allah'ın sıfatları yazılmıştır diyor. Orada bir adam vardı, adam şeklinde bir resim. Sol ayağıyla ileri atılmış ama Allah'ın sıfatları vesaire şirk içinde bir
Also,
vefk yolladılar. Dinleyin olayı. Bakın devreye girdi cinler.
also when people, I'm sorry, I can't speak no more.
Bismillah, Bismillah, Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehla ve ente'llezî izâ şi'te tec'alel hazne sehla. Allahümme sehel, Allahümme sehel. Oh Allah, give her the speech inshallah. Allahümme give her the power to continue her speech ya Allah. Carry on inshallah. Carry on inshallah.
Assalamu alaikum.
Aleyküm selam.
Sorry about that. But when I'm doing Salat al-Istikhara and the taweez, I've opened up as well. There were three taweez, one for under my pillow, one to carry with me, and the one that I had to carry with me when it was opened up had a face on it with, you know, like how a
Evet. Şimdi bacımız burada geri geldi. Allah Azze ve Celle'den ona konuşması için Allah'tan istedi hoca. Allah bunu yeniden konuştu, yeniden güç ver koyuyor. Geri geldi. Konuşuyor şu anda. Ve diyor ki işte bana 3-4 tane vefk yollandı. Posta yoluyla aldım ettim yolladılar. Bir tanesini yastığımın içine, bir tanesini kapının eşiğine, bir tanesini üzerimde taşımayı, bir tanesini gidip toprağı oraya buraya koymamı istediler. Biz bunların içini açtığımızda bunların içinde vefkler, tılsımlar, ebcedler, kare şekil şemalı şeyler, Allah'ın ayetlerinin yanında rakam numaralar, onları bunları bulduk. Bunun adı Havvas ilmi. Türkiye'de şu anda %95 ilim olarak her yerde bulunan bir ilimdir. Diyanetin içine kadar sızmıştır. Devam edelim.
And this is what I'm curious at, is why do people not do Salat al-Istikhara before going to see somebody? I personally done Salat al-Istikhara to things again because they do not want me.
Evet, izleyin olayı. Bakın şimdi.
So do you mean a magician or somebody send this jinn to block you to speak or to go to court?
Yes, we blocked her.
You blocked her, ya Adu Allah, huh? You enemy of Allah, you blocked her, huh? But inshallah, Allah Tabaraka wa Ta'ala block you in this dunya.
Evet, şimdi bunun gibi bir sürü videolar var. Yakında inşallah bunların hepsini size göstereceğiz. Çünkü Türkiye'de göstermiyorlar. Aynı zamanda çoğu videolarımızı şu anda piyasadan kaldırıyorlar. Onun için değerli kardeşlerimiz yeni bir sayfa açtık. Oraya da abone olun inşallah. Rukye Danışmanlık diye. YouTube'da Rukye Danışmanlık, Instagram'da Rukye Danışmanlık yeni sayfamızdır. Tamam mı? Çünkü şu anda kurantedavisi.com'u elinden geldikçe her türlü her yerden kapatmaya çalışıyorlar ama kapatamıyorlar. Rabbimize hamdolsun ama dikkat ederseniz deşifre edip yayınladığımız çoğu hocaların videolarını kaldırdılar. Çoğu bizi mahkemeye verdi. Çoğunun mahkemeyle davalarımız var vesaire. So bunlarla savaşıyoruz. Durum bu. Yani siz hala kendi kafanıza göre insanların, bu sahte rukyecilerin, reklam yapanların kafalarına göre gelip fetva veren onları dinliyorsunuz. Bir de onlara hoca ismi takmışsınız. İşte bu hoca var ya, bir bakar mısın hocam? Bu hoca hangi hoca kardeşim? Bu hocaların hangisinin alim bir hocası var, bir öğretmeni var, bir geçmişi var? Hiçbirinin hiçbir şeyi yok. Hiçbirinin temel eğitimi yok. Adam 3 tane adam Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş. Ben hocayım çıkmış. Hepinizi sömürüyor, kandırıyor. Hepiniz de yolundan oluyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şeytan çok akıllı. Şeytan ne yaptığını biliyor. Nitekim biz sizi uyardık. Dikkatli olun. Kafanıza göre istediğiniz gibi rukye dinlemeyin. Rukye tespit ve teşhis için yapılan okumadır.